Ekran camı takmak için öncelikle gönderdiğimiz malzemenin içinde temizleme bezi, mendili oluyor. Bir numara ıslaktır. Toz kalmadığından emin olana kadar silmek gerekiyor. İki numarada kurulamak için. Toz kalmadığından emin olduktan sonra önce bir ölçelim doğru telefon mu? Problem yok. İlk bantı çıkartıp tek seferde hizaladıktan sonra kendi kendine yapışıyor. Hava kalan yerlerin üzerinden de kuru bezle geçilebilir. Hem de tamamen yapışması için.